Evliliğin ve doğumun güçlü tanrıçası Hera, Olimpos'un kraliçesi ve Zeus'un eşi olarak bilinir. Sadakate verdiği önem kadar kıskançlığı ve intikamlarıyla da efsanelere konu olmuştur. Zeus'un sadakatsizliklerine karşı amansız bir mücadele veren Hera'nın hikayesi, mitolojinin en unutulmaz destanlarından biridir. Şimdi onun efsanevi dünyasına adım atalım. Hera, Olimpos'un en güçlü tanrıçalarından biri ve Zeus'un eşi olarak tanınırdı. Evlilik ve aileyi koruyan bir figür olarak anılsa da Zeus'un sadakatsizlikleri nedeniyle öfke ve kıskançlıkla dolu bir tanrıçaydı. Onun hikayesi hem ihtişamın hem de intikamın bir göstergesiydi. Hera, Titan Kronos ve Rhea'nın kızı olarak doğdu ve Zeus ile evlenerek Olimpos'un kraliçesi oldu. Ancak Zeus'un sürekli olarak başka kadınlara olan ilgisi Hera'yı öfkelendirir ve onu acımasız intikam planlarına yönlendirirdi. Hera, kocasının aşk yaşadığı ölümlü ve ölümsüz kadınlara karşı büyük bir kin beslerdi. Alkmene'nin oğlu Herakles, Zeus'un en ünlü çocuklarından biriydi ve Hera'nın düşmanlığının en büyük hedeflerinden biri oldu. Onun hayatını mahvetmek için Herakles'in bebekken üzerine iki büyük yılan gönderdi. Ancak Herakles üstün gücüyle yılanları öldürdü. Yıllar sonra Hera onu deliliğe sürükleyerek ailesini öldürmesine sebep oldu ve böylece onu 12 büyük görevi yerine getirmek zorunda bıraktı. Bu zorlu görevler Herakles'in adını efsaneler arasına yazdırsa da onun üzerindeki Hera'nın laneti hiçbir zaman tam anlamıyla sona ermedi. Hera'nın gazabına uğrayan bir diğer kadın ise Zeus'tan hamile kalan Io'ydu. Hera, Io'yu büyük bir öfkeyle takip etti ve onu bir sığıra çevirdi. Ardından Argos adında yüz gözlü bir devi Io'yu gözetlemek için görevlendirdi. Ancak Zeus'un habercisi Hermes, Argos'u kandırarak öldürdü ve Io kaçmayı başardı. Fakat Hera onu rahat bırakmadı ve peşine bir at sineği musallat ederek acılar içinde dünyayı dolaşmasına sebep oldu. Io uzun yolculuğunun sonunda Mısır'a ulaştı ve burada eski haline dönerek kraliçe oldu. Hera, Truva Savaşı'nda da önemli bir rol oynadı. Paris'in Afrodit'i dünyanın en güzel tanrıçası olarak seçmesi, Hera'nın Truva'ya olan nefretini pekiştirdi. Zeus'a karşı gelerek Yunan ordusunun zafer kazanması için entrikalar düzenledi. Onun öfkesi Truva'nın yıkılışına kadar sürdü. Zeus'un kararlarına bile meydan okuyan Hera, savaş boyunca tanrılar arasında da çatışmalara sebep oldu. Olimpos'un kraliçesi olarak Hera güçlü bir figür olmaya devam etti.
Sadakatsizliğe karşı duyduğu nefret onun intikamcı yönünü açığa çıkardı. Ancak aynı zamanda evliliğin kutsallığını koruyan bir tanrıçaydı. Onun adı yüzyıllar boyunca kadınların koruyucusu olarak anıldı ve ona adanmış tapınaklar inşa edildi. Onun hikayesi gücün, sadakatin ve ihanetin iç içe geçtiği bir efsane olarak mitolojinin en unutulmaz bölümlerinden biri oldu. Hera, yalnızca kıskanç ve intikamcı bir tanrıça değildi. Aynı zamanda Olimpos'taki düzenin de bir koruyucusuydu. Zeus'un sık sık verdiği keyfi kararlar karşısında Hera, Olimpos'taki dengeyi sağlamak için mücadele etti. Bazı kaynaklarda onun tanrılar arasındaki çekişmelerde hakem rolü oynadığı anlatılır. Ancak onun asıl gücü kadınlar üzerindeki etkisinden gelirdi. Antik Yunan'da kadınlar evliliklerinde sadakati ve koruyuculuğu temsil eden bu güçlü tanrıçaya dua ederlerdi. Özellikle Argos ve Samos şehirlerinde Hera'ya büyük tapınaklar adanmış, onun onuruna festivaller düzenlenmiştir. Onun çocukları da mitolojide önemli figürlerdi. Oğlu Ares, savaşın kaotik yönünü temsil eden bir tanrı olarak bilinirken, kızı Hebe, gençliğin ve sonsuz tazeliğin tanrıçasıydı. Hephaistos ise doğduğunda çirkin olduğu için Hera tarafından Olimpos'tan aşağı atılmış. Ancak daha sonra usta bir demirci olarak geri dönerek tanrılar için eşsiz eserler yaratmıştır. Onun en ilginç çocuklarından biri de Eileithyia idi. Doğumun ve kadınların doğum sancılarının tanrıçası olarak bilinen Eileithyia, annesi Hera'ya benzer şekilde kadınların hayatında önemli bir yere sahipti. Onun kıskançlığı ve öfkesi bazen yalnızca Zeus'un aşık olduğu kadınlara değil, onların çocuklarına da yönelirdi. Leto, Zeus'tan hamile kaldığında Hera'nın öfkesinden kaçmak zorunda kalmıştı. Hera, Leto'nun doğum yapmasını engellemek için her yolu denedi. Ancak sonunda Leto, Delos adasında Apollon ve Artemis'i doğurdu. Hera, bu çocukları doğrudan cezalandıramasa da onların hayatlarını zorlaştırmak için elinden geleni yaptı. Onun intikam ve düzen arasındaki ikili yapısı, Yunan mitolojisinde onu eşsiz bir karakter haline getirdi. Olimpos'taki diğer tanrılar gibi o da insanlara müdahale ederdi. Ancak Hera'nın etkisi genellikle evlilik, sadakat ve intikam konularında yoğunlaşırdı.
Yunan şehirlerinde ona adanan festivaller, onun tanrıçalar arasındaki yerini güçlendirirken, mitlerde anlatılan hikayeleri onu daha da unutulmaz kıldı. Antik Yunan sanatında Hera genellikle tahtında oturan, başında bir taç taşıyan ve elinde asalet sembolü olan bir tanrıça olarak tasvir edilirdi. Onun sembolleri arasında tavus kuşu, nar ve zambak bulunurdu. Tavus kuşu, Hera'nın gözleri gibi her şeyi görebildiğine inanılan kutsal bir hayvandı. Nar, doğurganlığı ve evliliği simgelerken, zambak ise onun saflığını temsil ediyordu. Onun hikayesi yalnızca tanrılar arasında değil, aynı zamanda insan dünyasında da yankı buldu. Onun efsaneleri, evliliğin kutsallığını ve aynı zamanda ihanetin sonuçlarını anlatan derslerle doluydu. Antik Yunan'da insanlar Hera'nın gazabından korkarak ona bağlılıklarını göstermek için adaklar adarlardı. Özellikle kadınlar doğum ve evlilikleri için Hera'ya dua ederdi. Hera'nın hikayeleri yalnızca mitolojiye değil, aynı zamanda antik Yunan toplumsal yapısına da derin etkiler bıraktı. Mitolojide Hera'nın varlığı sonsuzdu. Olimpos'un kraliçesi olarak yalnızca bir tanrıça değil, aynı zamanda bir otorite figürüydü. Onun adaleti, intikamı ve gücü Yunan mitolojisinin en unutulmaz efsanelerinden biri olmaya devam etti. Hera'nın sesi Olimpos'un zirvesinden yankılanarak hem tanrılar hem de insanlar üzerinde etkisini sürdürdü. Bu efsanevi hikaye burada sona eriyor. Ancak mitolojide keşfedecek daha pek çok destan var. Eğer videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.